Sıradaki coin'imiz TRB Coin. TRB Coin Eylül ayından bir hafta öncesine kadar 15x aşırı bir şekilde yükselmiş bir coin ve hızla da çakılmış aşağıya. Şimdi bu coin'e nereden girebiliriz? Günlük grafikte hala biz ayıda olduğumuzu gösteriyoruz. Sarı ana trendimizin altında mumlar yanmakta. Bu sarı trend maviye dönüşmediği müddetçe TRB coin'e girilmez arkadaşlar. Peki nerelerde girmemiz gerekebilir? 95 civarında büyük bir destek var. O desteğe geldiğinde bakmamız lazım. TRB coin buralardan yukarı dönecek mi, dönmeyecek mi? Tabii burada kontrol edeceğimiz ana indikatör MACD. MACD sıfır noktasına indiğinde buradan yukarı doğru dönerse bu coin buradan döner. Ama benim görüşüm dönmeyeceği ve buradan sıfır noktasının altına gideceği konusunda. Buradaki yükselişin aynı şekilde bir yelken kanat oluşturaraktan Mart ayına kadar bu coin'in yükselişinin mümkün olmadığını gösteriyor. Yani o yüzden bu coin bu şekilde Mart ayına kadar gelip buralardan bu çizgiyi düşeni kırdığı zaman buralardan yükselebilir. O yüzden şimdilik TRB coin'e hiç bulaşmayın derim arkadaşlar. Elinde olanlar şimdiye kadar satmayanlar tutsun. Yeni almak isteyenler de henüz girme zamanı değil.